Benim kabarmıştım ya. Bir şey yaptınız ya. <laughs> şu <laughs> içinde <şimdi, gülüyor> gündüken değil mi bu? <laughs> evet <gülüyor> arsa sahipleri inşaat yapmak maksadıyla tamamen yasal çerçevede müze denetiminde sondaj çalışmaları yapmaktadır. Son yapılan çalışmalarda da bölgemizde ilk defa yaklaşık 2000 yılın üzerinde pitos mezarların bulunduğu açığa çıktı. Bu yarımada bazında önemi şu açıdan var. İlk defa pitos mezar çıktı yarımada da. Bu da gösteriyor ki 2000 yılının üzerindeki bir tarif fışkırıyor burada yine son dönemde yapılan bu inşaatla ilgili sondaj kazılarında seramik atölyesi denilen bir yer çıktı dolayısıyla gümüşlük gerçekten gelecekte yarım adanın parlayan bir yıldızı olarak açığa çıkacak ve tarih göre buradan fışkıracak ve kültür turumu açılarak yarım adaya ciddi bir fayda sağlayacaktır ben buradan yetkililerimize bir kez daha sesleniyorum buraların kamulaştırılarak bir an önce açığa çıkartılması tarihin ve bu çıkan tarihi dünya ile paylaşmak ve dünyanın dikkatini buraya çekmek için çalışmaların yapılmasını bir belediye başkanı olarak şu son günlerimizde yinelemek istiyorum.